Merhaba arkadaşlar. Bugün size OpenVPN'in Turkcell ayarlarını göstereceğim. Yani bu ayarlar Turkcell içindir, dikkat edin. Hızlıca ayarlara geçiyoruz. Fazla uzun tutmayacağım videoyu. Kişisel erişim noktası adlarından Turkcell interneti seçiyoruz. Bildiğiniz Turkcell ayarları, hani herhangi bir şey değiştirmeye gerek yok. Kaydedip çıkacaksınız. Zaten seçiliyse de seç, seçmemişseniz de seçeceksiniz. Sonra size videonun açıklama kısmında vermiş olduğum linkten config'i indirip importlayacaksınız. Daha sonra bağlanacaksınız. <clears throat> Evet arkadaşlar, az işimiz vardı, kesmek zorunda kaldık. Gördüğünüz gibi bağlanıyor. Sizi idare eder, sıkıntısız kullanırsınız. Ayarları yapan Baki kardeşimize teşekkür ediyoruz. Videonun açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayın. Bizi takipte kalın, güncel kalın. İyi akşamlar.